Bundan yıllar önce bizim köy mezarlığına, alkol almak için gitmiştik. Genelde mezarlıkta kimse olmadığı için gençler burayı seçerler. Ailelerinden uzak ve rahat oluyor diye, her şey yolunda mezarlığın duvarında 3 arkadaş oturuyoruz ve sohbet ediyoruz, derken güzel sohbet kafalar çıtır bir şey fark ettim. Yanımızda olan diğer arkadaşımız hiç sohbete katılmıyordu. Mezarlığa doğru bir yere odaklanmış gözlerini kırpmadan bakıyordu. Kendisine, kanka ne yapıyorsun ya sen, dediğimde, bir iki saniye durup, gözlerini bize çevirmeden, orada, dedi. Bir anda kan beynime çıkmıştı, gözlerim yaşarıp, tüylerim diken diken olmuştu, kendisini sertçe dürtüp, lan saçmalama ne diyorsun sen? Ne orada? Diye bağırdığım zaman birden ayağa kalkıp bağırdı ve mezarlığın içine doğru depar atarak koşmaya başladı. Biz ne olduğunu anlamadan karanlıkta kaybolmuştu bile. Faruk ve ben, mezarlığa peşinden gitmek için cesareti kendimizde bulamayıp köye doğru koşmaya başladık ve gördüğümüz ilk kişiye yaşadıklarımızı anlatacaktık. Köy kahvesine ulaştığımızda bir şok daha yaşadık. Karşımızda gözlerini bize doğru dikip bakan, az önce mezarlıkta bıraktığımız arkadaşımızı görmüştük. Bu nasıl olabilirdi ki, onun bizden daha önce oraya varması imkansızdı. Yanına doğru korkarak yaklaştık ve, sen bizimle oyun mu oynuyorsun, o mezarlıktaki hareketlerinde ne demekti? Diye sordum. Suratımıza şaşkınlıkla ve ne olduğunu anlayamamış bir tavırla, neden bahsediyorsun kanka sen, hiçbir şey anlamadım, dedi. Lan az önce mezarlıkta içiyorduk, birdenbire bağırarak mezarlığa doğru koşmaya başladın, dalga mı geçiyorsun bizimle sen, dediğimde kahve sahibi yaşlı amca kulak misafiri olduğu bu olaya aradan atlayarak bir şok daha yaşamamıza neden olacak o cümleyi kurdu. Bu çocuk tam 2 saattir burada yeğenim. Yıkılmıştık. Tam 3 saattir beraber takıldığımız adam aslında hiç bizimle olmamıştı. Peki o yanımızdaki arkadaşımız sandığımız bizimle beraber alkol alan kimdi? Bunları düşünmek çıldırmama neden olabilirdi. Sakin olup durumu anlatmaya çalıştım. Herkes şok olmuş bir biçimde bizi dinliyordu. Bu yaşananlar herkesi derinden etkilemişti. Fakat bize inanamıyorlardı. Gece eve gitme saatim geldiğinde beraber olaya tanık olduğum arkadaşımın da benimle beraber kalmasını istedim. Çok korkuyordum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Beraber eve girdiğimizde tüm ışıkları açtık.
Televizyonu da eğlenceli bir kanala çekip olayın etkisinden az da olsa kurtulmaya çalışıyorduk. Bu gece kesinlikle uyuyamazdık. Aradan bir iki saat geçmişti. Biz sakince oturup TV izliyor, olayı hatırladıkça gözlerimiz doluyor, tüylerimiz dikiliyordu. Sadece sabah olsun istiyorduk. Saat gece 3 sıraları falan, esrarengiz bir şekilde çalan kapının sesiyle birden ayağa kalkıp, birbirimize baktık. Faruk'un suratındaki çaresizliği görmem, kendi çaresizliğimin aynasıydı. Kimdi gelen? Bu saatte kim gelebilirdi? Pencereden perdeyi aralayıp baktım ve hayatımda hiç bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. O, kapının önündeydi. Mezarlıkta bıraktığımız aslında hiç yanımızda bile olmamış arkadaşımız kapının hemen önünde bekliyordu. 10 dakika geçmişti ve kapı sesi her defasında biraz daha şiddetli bir şekilde çalınıyordu. Açmamaya kararlıydık. Açamazdık, başımız beladaydı. O, bizimle uğraşıyordu. Biz artık, korkunun tamamen üzerinde başka bir şey yaşıyorduk. Biz açmadıkça o çalmaya devam ediyordu. Bir zaman sonra kapı sesi kesilmişti. Faruk ve ben, evde hiç birbirimizin yanından ayrılmıyor ve kabusun bitmesini adeta rüyadan uyanmayı diliyorduk. Ortalık sessizleşmişti, kapı artık çalmıyordu, televizyonun sesini kısıp etrafı dinliyor, sanki dilimizi yutmuşçasına konuşamıyorduk. Gecenin ikinci şoku, elektriklerin kesilmesiyle başladı. 2 saniyelik bir kesinti sonrası etraf tekrar aydınlanmıştı. Biz birbirimize sarılıp dua etmeye başladık. Başka da elimizden bir şey gelmiyordu. Elektrikler tekrar kesildi ve tekrar geldi. Bir saniyelik aralarla ışıklar sönüp tekrar yanıyordu. Artık sadece ölmek ve bu olaydan kurtulmayı diliyordum. Işıklar daha sık aralıklarla yanıp sönüyordu. Dış kapıdan gelen tıklama sesi tekrar başlamıştı ve ses, dış kapıdan oda kapısına geçmişti. O içerideydi, oda kapısını çalıyor, ışıkları yakıp söndürüyordu. Birden ışıklar söndü ve kapı kendi kendine yavaş yavaş açıldı. Faruk ve ben birbirimize sarılıp, kapının olduğu yere bakmamakta gayret ediyorduk. Kapı sonuna kadar açıldı ve içeri bembeyaz yüzlü, parıl parıl parlayan kırmızı gözleriyle kulakları büyük ve sivri, dudakları olmayan ve dişleri sivri sivri bir mahluk üzerimize geliyordu. Sivri ve uzun tırnaklarıyla elinde tuttuğu eğri eğri sopasını bize doğru uzatarak, "Siz," dedi. Korkudan bağırıyorduk fakat sesimiz çıkmıyordu. Ağlıyor ve sadece çaresizce yüzüne bir kez baktığımız mahlukun kalın ve çatallı sesini duyuyorduk. Devam etti, "Siz, bu gece cehennem için çağrıldınız. Orada artık sizin için bir oda ayrıldı.
Ve ben de sizi oraya götürmek için görevlendirildim. Şimdi benimle gelecek ve işlediğiniz günahların cezasını çekeceksiniz, diyerek iyice yanımıza yaklaşmıştı. Etrafımızda madde, mekan ve zaman birden yok olmuştu. Sadece o yüzüne bile bakamadığımız mahlukla aramızda bir metre bile yoktu. Birden ikimiz de bayılmıştık. Kan ter içinde kalmış vücudumla sabaha bağırarak uyanmıştım ve bir daha alkol içmemeye yemin ettim.